Hep bir şeyler var. Bugün sizlerle birlikte lav mağarasını yapmayı deneyeceğiz. Neden deneyeceğiz diyorum, çünkü lavda eğer Baryonyx'in lava değerse Baryonyx ölüyor. Ve bu Baryonyx çok iyi. O yüzden ölmesini istemedim ben. Neden Baryonyx'ten giriyorum? Arkadaşlar, Raptor'dan girmek isterdim. Ama sanki benim Raptor öldü. Nasıl öldü diye sormayın. Vallahi acı verici bir şey. Şimdi zaten levelimiz çok yüksek olduğu için yani istersem öldürebilirim bunları. Mağaraya girmeden önce Megalodon da öldürdüm. Hani. Abi çok sıkıntı değiller. Lan! Lan etmeyin. Çiler. Evet, hadi. Benim neden karakter? Benim Baryonyx neden koşamıyor ya? Heh? Burada kolay bir tane zıplama var. Yaptık hemen. Burada bir tane daha kolay zıplama var. Burada zıplamamıza gerek yok. Birazcık yarasa var. Yuh yuh. Güzel. Benim mi? Kaç level? 340, ay 303.
Oha, ben bayağı iyi bulmuşum Bayronyx'i.
Ben 205 level eğittim.
Oo, ben bayağı
Seninki kaç level?
270.
Tamam, bir de orta zorlukta sen kolaylıkla yenersin. Yani benimki bile yetti söyleyeyim. Buralarda bayağı şey oluyordu yarasa. Abi durun ya. Sizi öldürmek istememiştim. Arkadaşlar burada iniyorsunuz. Bak buraya hayvandan gitmiyorsunuz. Buraya hayvandan giderseniz sıkıntı. Çok tehlikeli. Hayvanınıza dur. Neden düşman diyor? He.
Almayacağım ödeyecek. Bayağı var bende. Şimdi koyabilmem lazım yatağa. Bayağı şu an sakin. Neden acaba? Abi. Boşver, hayvan burada kalsın. Ananı sikeyim. Akrepleri gördünüz. Kılıcımızı alıyoruz. Çin. Çin çin. Eseri alıyoruz almasına da. Abi oyunum kasıyor, dur. Enemy signature ne demek? Ya ne var burada düşman? Çoklu oyuncu oynamıyorum ben. He? Ölmüş bu. Evet arkadaşlar, peki o mağaradan nereden çıkacağımızı göstereceğim şimdi. Mağaradan çıkmak için buradan gidiyorsunuz. Önceki yoldan Baryonyx'ini zıplayamaz. Burası çok tehlikeli ama dikkat edin. Hayır hayır, burası değil. Buradan nasıl zıplarsınız arkadaşlar? Hatta biliyorum bazıları direkt Baryonyx'ini hayvanını burada kendilerine lava atıyorlar. Neydi? Dikili taşlılık yapıyorlar. Ama ben öyle yapmak istemiyorum. Bu bana çok büyük bir zarar sokabilir. Heh, buradan. Tamam. Aslında burada karşı kötü olacak. Bu ne yapıyor oğlum, sen boss musun? Heh. Manta yani vatos. Geri geri gidiyoruz. Böyle yukarıya.
Zıplıyoruz. Harika. Yok, yok geçiyor. Dövüşe hazırlanıyoruz. Ya. Ha neredeyim ben burası? Başka bir yer sanki. Dur. Heh, burası. Tamam. Evet arkadaşlar, mağara bu kadar kolaydı aslında. Yani bir tane adam akıllı Baryonyx'iniz varsa aşırı kolay. Yani Raptor'dan girmiyor. O bayağı riskli bir şey. Çünkü bayağı yarasa var. Sizi garanti sıkıntıya sokacaklar. Ve evet. Mağarayı bitirdik. <coughs> Baryonyx'inde de bayağı et var. Şimdi bak, ödülümü almadan önce şöyle yapacağım. Ay, buraya mağara sayıyordur umarım. He? Çok saçma. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Dur çekil.
Ahmet, arkanı dolusu yaptım.
Efendim. Tamam iyi. Ben lav mağarası tamamen bitirdim.
Kaç level yaptın?
He?
Eğer
62. Sinirim mi bozuldu?
Yok ya, portal olmayınca level atlayabiliyor musun herhalde?
Aa, Baryonyx orada kaldı. Aa tamam, kalmamış. Heh. İyice yılan mağarası ödülümü alıyorum. Bak. İlk önce avcının eserini vereyim. Bunu.
Ölünce şey gitmiyor değil mi eşya?
Evet, gitmiyor.
O zaman oraya yere koydum.
Evet koy.
Kendimi öldürmüşüm.
Ben koydum. Balsam avcının eşerinden çıktı. İyice gel. Açıyorum. Hadi bakalım. Crossbow çıktı. 700 vuruyor. İnci. Bak. Ya oha. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.